Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Mayasız, kolayca hazırlayabileceğiniz, içinde kaşar dilimleri olan yumuşacık, şahane bir pişi tarifi vermek istiyorum bugün sizlere. Hiç bekletmeden direkt tarifimizi, hamurumuzu yoğurarak başlayalım. Uygun bir kaba 1 çay bardağı ılık süt alınır. 1 çay bardağı yoğurt. Yoğurt ve süt biraz karıştırılır. Üzerine bir adet yumurta eklenir ve karıştırmaya devam edilir. Biraz un ilavesi yapılarak karıştırmaya devam edelim. 1 tatlı kaşığı tuz, yarım paket kabartma tozu ekleyerek tüm malzemeler karıştırılır. Kalan un kontrollü bir şekilde ilave edilerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğurmaya devam edilir. Toplamda 4,5 su bardağına yakın un kullandım. Un miktarını kontrollü bir şekilde ilave ederseniz iyi olur. Yumurtanın büyüklüğüne ve unun kalitesine göre miktar değişebilir. Toparlanan hamuru tezgah üzerine aldım ve pürüzsüz olana kadar yoğurmaya devam ediyorum. Evet, pürüzsüz bir hamur yoğurdum gördüğünüz gibi. Üzerine ve altına biraz un serperek yoğurduğum kabı üzerinde kapatarak 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Bu aşamada biz kaşarlarımızı dilimleyelim. Aynı ebatlarda, uzunlukta dilimlemeye çalışalım kaşarlarımızı. Evet, dinlenen hamurumuzu biraz un serperek merdane yardımıyla ince olacak şekilde açalım.
Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, incelttiğimiz hamurun kenarlarını keserek düzeltelim. Dikdörtgen bir hamur elde edelim. Hamurumuzun üzerine dilimlediğimiz kaşarları aralıklı olacak şekilde dizelim. Evet, hamurumuzu dilimleyelim artık. Kaşarları katlanabilecek şekilde ayarlayarak kesmeye devam edelim. Kaşarlarımızı kapatacak şekilde pişilerimizi katlayalım. Kenarlarını iyi bir şekilde bastıralım. Pişirirken kenarlarından akmasın kaşar eriyip. Evet, tüm pişileri aynı teknikle katlayarak şekil vermeye devam ediyorum ben.
Evet, en son pişimi de katlayarak şekil veriyorum. En son pişilerimi tezgah üzerinde yuvarlayarak düzgün bir şekilde şekil veriyorum. Bu sayede hem kenarları iyice yapışmış oluyor hem de şekilleri muntazam oluyor. Tavaya bolca yağ aldım, ısıttım ve üzerine pişilerimi aralıklı olacak şekilde alıyorum. Tavayı fazla doldurmadan pişirmeye bırakıyorum. Pişen pişileri kontrollü bir şekilde çevirerek pişirmeye devam ediyorum. Ocağımı da orta ayara ayarladım. Yakmadan hızlı bir şekilde pişilerimi pişirmeye devam ediyorum. Pişenleri servis tabağına alıyorum. Bu şekilde 3-4 tava aynı teknikle pişirmeye devam ediyorum. Börek tadında yumuşacık, şahane bir pişi tarifi. Canınızın istediği her vakitte pişirebileceğiniz kolay bir tarif. Tarif defterinize mutlaka eklemenizi tavsiye ederim. Evet, deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.